Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili boğalar, Ekim ayı içerisinde sizleri neler bekliyor? Neler yaşayabilirsiniz? Neler olabilir? İş hayatınızla alakalı, aşk hayatınızla alakalı. Sorduğunuz soruların cevabını almaya niyet edin arkadaşlar. Ben de sorduğunuz, kalbinizden, gönlünüzden geçen soruların hepsinin cevabını almanızı niyet ederek başlıyorum. Her birinin cevabını almasanız da kalbinizden, gönlünüzden geçen soruların bir tanesine de olsa muhakkak bir cevap alacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Yükseleni boğa, güneş burcu boğa, ay burcu boğa olan arkadaşlarım. Ben de dahil alıp kabul ediyorum şimdiden bütün güzellikleri. Evet bakalım Ekim ayında sizi neler bekliyor? Lütfen arkadaşlarım kolektifime dahil olmak için kanalıma abone olmayı unutmayalım. Ve memnun kalırsanız lütfen bir beğeni atarak kanalıma destek olmayı da unutmayın arkadaşlarım. Evet sevgili boğalar, Ekim ayı içerisinde sizi neler bekliyor bakalım. Geçmiş, gündem, gelecek diye açıyorum. İki kart birden geldi. Evet arkadaşlar, öncelikle sevgili boğalar, geçmiş, gündem ve gelecek olarak açtım. İkili bir vakit içerisinde sanki böyle size sunulan güzel bir şeyin tekrar geri çekildiğini, bunun yıkımını yaşamış olduğunuzu görüyorum. Hani bir üzüntü, bir öfke, bir gam, bir keder, bir yorgunluk hali hissettiğinizi düşünüyorum. Yakın geçmişte ikilemde kaldığınız bir konu var. Hani bu iş olur, olacak mı, olmayacak mı? Ya da bu aşk olur, gelecek mi, gelmeyecek mi gibi hayatınıza göre uyarlayın arkadaşlarım. Bu şekilde bir ikilemde kaldığın durum söz konusu olmuş ve bu durum seni gerçekten çok fazla yıpratmış. Ve yine aynı durumdan mütevellit hayatındaki birçok şeyi askıya almışsın. Beklemeye almışsın. Diyor ki hani sürüncemede giden bir yaşantı ve beklemeye aldım, ilerleyemiyorum dediğin bir durum söz konusu. Ve şimdiki zamana baktığımda arkadaşlar yine bana dediği şudur. 9'lu bir vakitten beri, 9 hafta, 9 gün, 9 ay belki bilmiyorum, kendinize göre uyarlayın. Gerçekten sıkıntı içerisinde olduğunu söylüyor. Ama şimdiki zaman kartım bana diyor ki Aziz kartını verdi. Ya bir aile desteği göreceksin, ya bir baba figürü ya da baba olan bir kişi. Bir kişiden destek alıyorsun. Çünkü yanında Tılsım Kraliçesi var arkadaşım. Yani Tılsım Kraliçesi ve güç ortada Aziz. Diyor ki, der ki bu kartlarım bana.
Evet, bir baba figürü olan kişi, belki babanız, belki aklınızdaki kişi, belki başvurduğunuz iş yerindeki patronunuz bir baba. Böyle bir kişiden bir destek alıyorsun ve tekrardan güçleneceksin dedi. Şimdiki zaman içerisinde, yakın bir vakitte, beşli bir vade içerisinde bu kişiden bu desteği alıyorsun ve sekizli bir vade içerisinde de gerçekten güçleneceğini söyledi. Ve arkadaşım üzerine sanki bu alakalı bu destek dediğim şey belki aklındaki kişi, hani aklındaki kişiyle bir araya geliyorsun, belki diyor ki çok mutlu olacaksın. Belki maddi durumla, işle alakalı bir şey ve yine aynısını söylüyor. Çok mutlu olacaksın. Ve bu mutluluğunu iki kişiyle paylaşıyorsun. İki kişiyle paylaşıyorsun ve bir yolculuğa gidiyorsun. Yedili bir zaman dilimi içerisinde bir yolculuk var. Bu yolculukta, bu yolculuğun sonunda ufak tefek tartışmalar yaşayabilirsin. Anlaşmazlıklar içerisinde olabilirsin. Bu haberi verdiğin kişiler tarafından kıskanılabilirsin. Bunlara dikkat etmen gerekiyor dedi sevgili Boğa burcum. Peki devam ediyorum bakalım. Aşk kartlarımdan alıyorum sevgili boğalar. Genel hayatınıza baktıktan sonra aşk kartlarımla aklındaki kişiye soracağım. Ayrı olabilirsin, beraber olabilirsin, soğukluk olabilir, kırgın olabilirsiniz ya da eskisi kadar iyi olamayabilirsin ya da hayatındadır her şey muhteşemdir. Her nasıl isen ilişki durumunda o şekilde kendine göre kabul eyle. Şimdi başlıyorum, diyorum ki aklındaki kişi sana olan duyguları önümüzdeki ay, yani Ekim ayı içerisinde, Ekim ayı sonuna kadar sana olan duyguları, hisleri neler? Öncelikle buna bakacağım. Diyor ki çok fazla düşünüyor. Yani bir durumu çok fazla inceliyor, titiz davranıyor. Ama sanki bu ilişkide bazen şunu düşünüyor aklındaki kişi. Hani acaba hakikat zannettiğim hakikat değil mi? Acaba yanılıyor muyum? Ya da olanı olduğu gibi görüyor muyum diye bir belirsizlik içine girdiği oluyor arkadaşlar. Hani kendini boş ve anlamsız hissediyor bazen. Böyle donduğu, olaylara tepkisiz kaldığı durumlarda olabiliyor. Ama diyor ki çok fazla düşünüyor. Hani sürekli muhakeme yapıyor kafasında. Olması ve olmaması gerekenler diye kafasında tasarladığı bir süreçte ve bu durumdan dolayı iyileşmek, şifalanmak istiyor. Ruhsal iyileşme süreci içerisine giriyor aklınızdaki kişi ve kendi iç dünyasındaki kuraklıktan kurtulmaya çalışacağını söyledi. Peki bakalım size karşı düşünceleri nasıl olacakmış?
Arkadaşlar, aklınızdaki kişi aslında böyle baskın karakter olabilir. Ama der ki burada, şunu da açayım, evet. Çok baskın bir karakter olabilir. Kendini güçlü gösteriyor olabilir. Diyor ki ne kadar güçlü görünürse görünsün bir o kadar da korkuları var kendi içinde. Hani özgüveni çok yüksek, cesareti çok yüksek gibi olabilir ama bir kafes içinde kapalı. Hani burada gösterdiğim kartı, çıkan kartı göstereyim, görüyor musunuz? Diyor ki güçlü görünüyor evet ama bir kafes içerisinde. Hasreti de aynı anda yaşıyor. Özlemi de, şefkati de. Yani böyle çok derin duygular ve karışık duygular içerisinde. Ama şu bir gerçek arkadaşlar. Yalnız kalma korkusu var aklınızdaki kişinin. Hani size karşı, sizinle alakalı baskın davranmaya çalışan bir karakter olabilir. Ya da ayrı olabilirsiniz, görüşmüyor olabilirsiniz. Nasıl olursanız olun diyor ki bu bir hasret içerisinde zaten. Hani çok istiyor, çok arzuluyor, özlüyor ve kavuşamamaktan dolayı çektiği bir üzüntü var aklınızdaki kişinin. Bazen size karşı çok şefkatli hatırlıyor sizi. Bazen de tam tersi çok öfkeli hatırlıyor. Ama bütün bunların hepsinin sebebi diyor ki bir sevgi, bir aşk var ve kaybetme korkusu var dedi arkadaşlar aklınızdaki kişide. Peki bakalım o zaman şuradan da düşüncelerini soralım. Aklınızdaki kişinin düşünceleri nelermiş ona bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin Ekim sonuna kadar düşünceleri nelerdir? Arkadaşlar bir aşk acısı çekiyor aklınızdaki kişi, bakın. Yani sizinle olsa da acı çekiyor, sizinle olmasa da acı çekiyor. Neden? Sanki sizinleyken çaresiz bir durumun içine düşüyor. Siz olmadığınız zaman, hani sizinle iletişim koparttığı zaman da geçmişi özleyip acı çekiyor. Ve diyor ki hani çok fazla ruhsal sorunlarım var. Belki yolumu kaybettim. Ne istediğimi bilemiyorum diyor. Bakın nasıl olduracağımı da bilemiyorum. Biraz özgüveni yüksek, bakın burada da diyor farklı olmak ve beğenilmek duygusu içerisinde. Sizden de bunu bekliyor. Hani sürekli beni sev, sürekli beni öv, ben gelmeyeyim sen gel, ben adım atmayayım sen at. Böyle düşünceleri olabilir aklınızdaki kişinin ama ilk kartıma ne diyor biliyor musunuz? Şansının ve bahtının açıldığı bir dönemde olacak aklınızdaki kişi ve ne istediğimi biliyorum deyip istediğini elde etmeye çalışacak dedi. Bu kartları size niyet ederek açtığım için hani size karşı da bir özlem, hasret, şefkat var ya, böyle arzu. Diyor ki bu acılara son verecek. Ne istediğimi biliyorum deyip karşınıza çıkacak dedi. Peki sizi neler bekliyor kendi hayatınızda Ekim sonuna kadar?
Kendinizi yorgun, kısıtlanmış, böyle hayal kurup ve uykusuz geceler geçirmek, çok fazla düşünerek acı çekmek. Hani bu duygular içerisinde olabilirsin şu anda. Aile ortamın içerisinde de böyle kötü giden ilişkiler var, bazı ilişkiler. Ne bileyim, kardeşlerinle kötüsündür, annen, baban, eşin, dostun. Hani aile içerisinde kötü giden bazı durumlar var. Ve manevi yönden zayıfladığını düşüneceksin önümüzdeki ayın sonuna kadar. Kendini esir olmuş ya da kendini gerçekten üzgün hissedebilirsin diyor. Ama bakın bu kartın bana diyor ki önümüzdeki ayda, yani Ekim ayında kanatlarını açma vaktinin geldiğini hissedeceksin dedi arkadaşlar. Yani kendine güvenin gelecek ve artık evet ben yapabilirim, ben başarabilirim diyeceksin. Çünkü bu düşüncelere sahip olman için, bu düşünceleri kendinde aktif edebilmen için o altyapı oluşacak dedi arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Aklındaki kişiyle seni Ekim ayında neler bekliyor? Nefes. Evet, bir hareket var zaten. Az önce de söylemiştim. Arkadaşlar aklınızdaki kişi diyor ki, bakın aklınızdaki kişinin bir görünen yüzü var, tamam mı? Böyle çok öfkeli. Hani burada dedik ya baskın karakter ama göstermiyor. Burada da bakın buzdağını verdi. Yani aklınızdaki kişinin evet bir görünen yüzü var. Güçlü gibi, sevmiyor gibi, umursamıyor gibi öyle bir yüzü var. Ama bir de görünmeyen, göstermediği yüzü var. Sevgi dolu, acı çeken, özleyen. Çünkü tutku kartını verdi bakın. İçinde bazı duyguları gerçekten çok derin yaşıyor ve diyor ki tek başımayım ben. Bir tek başınalık duygusu var. Yani böyle sanki kendini zirvede gibi hissediyor. Kendini çok yüksekte görüyor olabilir aklınızdaki kişi ama kendini nerede görürse görsün sizsiz olduğunda kendini yalnız hissediyor. Çünkü o bütün sinerjiyi sizden alıyor, sizden besleniyor, sizin üzerinizden besleniyor arkadaşlar. Ve diyor ki hani tamamlanmam gerekiyor. Bakın topraklanma kartını verdi. Bir adım atacağını söylüyor ve burada hareket var zaten. Size karşı o enerjiye, o özlediği enerjiye karşı o tamamlanma duygusuyla kesinlikle bir adım atacağını söyledi. Bir eğlence ortamında buluşabilirsiniz. Ya da beraber bir eğlence ortamına gidebilirsiniz. Ya da önümüzdeki günlerde böyle bir şey olacaktır, bir düğün gibi.
Bir ortam gibi. O ortamda ikinizin de gerçekten böyle ruhunuzun dinleneceğini ya da o ortamda karşılaşacağınızı ya da bu ilk adımın, bu tamamlanma adımının o ortamda atılabileceğini söyler kartlarım. İkinci bir ihtimalde beraber konuşup görüştükten sonra, ortak bir yol bulduktan sonra bir karşı karşıya gelme, bir şifalanma, derin bir nefes alma durumu söz konusu olacak arkadaşlar önümüzdeki ay içerisinde. Peki sevgili Boğa burcum, aklındaki kişi şu an karşında olsaydı sana ne söylerdi diyorum. Bakın diyor ki aramıza ne kadar duvar örersen ör. Aramıza ne kadar engel koyarsan koy. Ben bütün duvarları senin istediğin renge boyarım dedi arkadaşlar. Yani aşk dolu sözler çıktı. Bakın diyor ki beni araştırıyorsun sen, biliyorum. Belki ben sana tepki vermiyorum ama senin de beni takip ettiğinin farkındayım. Hayatına başka insanların gireceğini düşünüyorum. Ve bunu düşündüğüm zaman gururuma yediremiyorum dedi. Hani egom izin vermiyor. Gururum izin vermiyor ve bunu hazmedemiyorum. Bunu düşündüğüm zaman bütün tabuları yıkasım geliyor dedi. Senin beni sevmen, beğenmen, takdir etmen egomu yüceltiyor. Arkadaşlar karşınızdaki kişi hani beni öv diyordu ya az önce alttaki kartlarda. Bakın burada da diyor ben sizden besleniyor çünkü sizin sevginizden besleniyor. Kendisi yalnız bir karakter olduğu için diyor ki senin beni o şekilde şımartman benim egomu okşuyor. Ve bir taraftan da ne kadar baskıcı, ne kadar kıskanç böyle huyların var. Ve bu huylarınla çok fazla üstüme geliyorsun. İşte bu beni yıpratıyor dedi bakın. Bu beni yıpratıyor ama yine de ben her gece seni düşünmekten zamanı geçiremiyorum dedi arkadaşlar. Sevgili Boğa burcum, önümüzdeki aylık süreçte Ekim ayı içerisinde kesinlikle bir hareket, kesinlikle bir buluşma ve görüşme söz konusu olacak. İnşallah kolektifin en yüksek hayrlı olmasını diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.